Hoş geldiniz. Bugün çok başka bir ekip var. Ya siz nasıl bir araya gelebildiniz? Benetton reklamı gibisiniz yemin ediyorum. Seni tanıyalım.
Ben Kemal, Cumhurbaşkanı adayıyım.
Kanka hiç güven vermiyorsun ya. Bize bir batırış hikayeni anlatsana.
SSK.
Onu biliyoruz kanka.
Muharrem'i batırmıştım önceki seçimde.
Sen de aynı ekipte misin?
Evet.
Dayı sende milli görüşçü bir tip var. Ne işin var bunlarla ya?
Millet İttifakı'ndayım işte.
Dayı sen çok yanlış gelmişsin. Milli görüş değil de milli görünüş olsun diye çağırmışlar seni. Meral, asla yapmam dediğim bir şey var mı?
HDP ile asla yan yana durmam.
Oo. Bebiş bir yan tarafına bak istersen.
Selam.
Berabersiniz işte.
O zaman kalkıyorum.
Oo. Hep böyle yapıyor, geri döner birazdan. Bak sayıyorum. 4, 3, 2, 1. Ben demedim mi? Niye döndün bebiş? Hani aynı ortamda bulunmazdın?
Araya Ekrem'i koyarsak oturabiliriz.
İşte böyle sevgi kazanacak.
Bu da herkese mavi boncuk dağıtıyor. Sen böyle herkese hoş görüneyim ayağını aradan sıyrılmaya çalışan tiplere benziyorsun.
Üzülüyorum.
Kanka sen niye devamlı üzülüyorsun ya? Yıllardır her şeye üzülüyorsun kanka. Biz böyle ülke olarak seni mutlu edemedik gibi hissediyorum.
Hı?
Sen ne iş yapıyorsun?
Belediye başkanıyım ben.
Onu biliyoruz da çalışmıyorsun ki kanka. O yüzden soruyorum. Ne iş yapıyorsun?
Ama üzücü konuşuyorsun. Beni yapraklar bile alkışlıyor.
Güzel taktik kanka. Beni de evdeki perdeler alkışlıyor. Şimdi siz kaç kişi yöneteceksiniz ülkeyi?
1, 2, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Ben de varım. Eş başkanım da var.
Kanka danaya bile en fazla 7 kişi giriyor, yapmayın ya. Taçsız Kral Pele ile Nadia Comaneci'yi de çağırsaydınız.
Not alıyorum. Soframız genişlesin.
Kanka şakaydı ama sen bilirsin.
Ah.
Arkada bir ağır abi var. Bize kendini tanıtsana.
Benim konuşmam doğru olmaz.
Bak en doğrusunu bu yapıyor. Bebiş, senin bir fantezin var mı? Anlat bize.
Ya var da burada anlatamam.
Ya anlat, biz bizeyiz.
Güneydoğu'da özerklik fantezim var.
Oo, hakikaten anlatmasan daha iyiymiş, ben utandım valla.
Hmm.
Özellik fantazim var demek.
Ben kalkıyorum.
Bebiş sen de kalkacaksan kalk, boş yapma ya.
Ya hareket olsun diye kalkıyorum ben.
Milliyetçi hareket olsun diye mi? Kimse yemez bunları bebiş, benden söylemesi. <laughs> Harikaydınız. Sonraki bölümde görüşmek üzere.